Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Teşekkürler. İlk videomun altına yaptığınız yorumlar, yapıcı eleştiriler için teşekkür ederim. Ve ayrıca size bir özür borçluyum. Kanala uzun zamandır video atamıyorum. Haklı gerekçelerim var ama bu özür dilememin önüne geçmiyor. Gerçekten hepinizden özür dilerim. Bir dahaki sefere daha hızlı, daha planlı şekilde video atmaya çalışacağım. Gelelim haklı sebebime. Türkiye'yi yakından ilgilendirdiğini, hatta bizi de çok yakından ilgilendirdiğini düşündüğüm bir konu vardı. Bu konuyla ilgili internette araştırmalar yaptım. Ama ne hikmetse bu konuyla ilgili fazla bilgi edinemedim. Çünkü internette yeterli bilgi yoktu. Ben de bu konulara meraklı olan, hatta bununla ilgili araştırmalar yapan birini kanalıma konuk olarak almak istedim. Böylelikle kanalımda bilgi kirliliğini önlemiş olurum. Hem de bu konuyla ilgili bilgili olan bir insanı konuk etmiş olurum. Ne düşünüyorsunuz? Bu videoyu yapayım mı yapmayayım mı? Size soruyorum. Yorumlarda buluşalım, olur mu? Şimdi gelelim bugünün gündemine. Aslında bugünün gündemi değil. Daha öncesinde çok fazla gündem olmuş. Gündemden düşmüş ama tekrar ne hikmetse gündeme gelmiş bir konuyu konuşacağız. Konu başlığımız gratis canavarı. Kim bu gratis canavarı diyecekseniz eğer, ki zaten bilginizin olduğunu düşünerek söylüyorum. Kendisi indirim için bir insanla tartışabilecek, saçını başını yolabilecek, hakaretler edebilecek bir insan. Zaten böyle bir konuyu bir kadın olarak eleştirmem gerektiğini düşünüyorum. Hak verir misiniz bilmiyorum ama ben konuşmak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde gratis çok fazla bir indirim yaptı. İndirimleri takip eden bir insan değilim. O yüzden ihtiyacım olan ürünleri gidip alıp gelirim. Bu kadar. Buradaki olay, bu hanımefendinin buradaki siniri gratis çalışanlarından bir tanesinin geri zekalı demesiyle ortaya çıkıyor. Birçok işte çalışmış bir insan olarak gerçekten çok fazla çalıştırıldığım yerler oldu. Özellikle giyim sektöründe çok fazla çalıştım. Müşterinin kafası nasıl çalışıyor bilmiyorum ama çalışan gerçekten çok fazla yoruluyor. Üstüne üstelik hak ettiğimiz parayı da almıyoruz. Kapatacağımız sıralarda. Mesela diyelim ki bir müşteri var içeride ve kapatacağımız saatler yaklaşmasına rağmen mağaza sahibi ne yazık ki müşteriyi uyarmak yerine biraz daha bekleyin, sonuçta bu saatlerde kapatıyorduk ama çıkmıyorduk gibi açıklamalarla bizi tutuyordu. Ve müşteri istediğini alıp kasada ödeyip çıkıyordu. Yani kapanış saatlerinden daha geç saatlerde çıkabiliyorduk. Ve hatta bir indirimden söz ediyorsak o insanların çığırından çıkmış şekilde alışveriş yaptıklarını görüyorum. Ve ben bunu yaşadım. Mağazanın ortasında elimde çuvallarla nereye asacağımı bilemediğim ürünlerle ortada kaldığımı biliyorum. Çünkü iğne atsanız yere düşmeyecek kalabalıkla karşı karşıya kalıyorsunuz. Yoruluyorsunuz. Size sorular soruluyor. Siz o sorulara cevap vermeye çalışırken kendinizi hırpalıyorsunuz. Bir para var ve onu kazandığınızı, hak ettiğinizi göstermeye çalışıyorsunuz. Tabii ki de gratiste çalışan kızın haklı olduğunu söylemeye çalışmıyor. Gerizekalı demek yerine hanımefendi kasaları kapattık, artık satış yapamayız, rica ediyorum dışarı çıkın demesi gerek. Her şey saygı çerçevesi içerisinde işlenmesi gerekiyor. Sonuçta insanız. Toplumsal bir yaşam döngümüz var Ve bu topluma ayak uydurmak zorundayız. Karşıdaki kişi gerizekalı demiş olabilir. Oradaki tepki gözlerini belerterek ona bağırmak, çağırmak, saç baş birbirine girmek değil. Bu iki diyalog aslında çok hızlı bir şekilde çözülebilirdi. Oradaki yöneticinin hanımefendi kapanış saatinde içeri girmeniz yasak, rica ediyorum dışarı çıkın demesi gerekirdi. Çalışanına da dönüp böyle hitap edemezsin, karşıdaki kişiden özür dilemelisin demeliydi. Ama olaylar o kadar çok büyümüş ki insanlar birbirlerine bağırıyorlar ve bir şeyler anlatmaya çalıştıkları çok açık. Ama birbirlerini dinlemedikleri için birbirlerine hiçbir şey anlatamıyorlar. Sadece gürültü kirliliğinden başka hiçbir şey yok. Hatta görüntü kirliliği. Bunu söylüyorum çünkü gözlerini belerterek söyleyen kız orada bir görüntü kirliliğine neden olmuş. Görüntü kirliliği diyorum çünkü kızın normal fotoğraflarını da gördüm. Tamam, efektli fotoğraflardı ama normal fotoğraflardı. Bu fotoğrafları incelediğimde gratisteki kızın bu olduğuna inanmakta güçlük çekiyorum. Ama şimdi bunu boş verelim. Kim ne yaparsa yapsın. Sonuçta herkesin kendi hayatı ve kendi tercihleri. Şimdi gelelim asıl eleştireceğimiz konuya. Bu hanımefendi, yani gözlerini belerterek, bağırarak, çağırarak, hatta saç baş girmeye hazır olan hanımefendi Siccin filminden teklif almış. Yıllardır bunun eğitimini alan, kendini geliştiren, bu konuda uzmanlık sahibi olan insanların ekmek bulamadığı kapılardan bir kavgayla ünlü olabilecek insanlar varmış. Yetenekli olabilirsiniz. Bakın, eğitim almanız şart değil. Bu konuyla ilgili yetenekli olabilirsiniz. Kendinizi geliştirmenize gerek kalmaz. Çünkü zaten bir yeteneğiniz vardır. Ha, ben bu yeteneğimi kullanıp daha da üzerine eklemek istiyorum dediğinizde eğitimini de alıp mükemmel yerlere gelebilirsiniz. Ama Gratis Canavarı adlı bu hanımefendinin sadece gözlerini belerterek, bağırarak, çağırarak konuştuğu bir yerde filmden teklif alması bana çok saçma geliyor. Böyle bir şey mümkün değil. Ya zaten Siccin filmlerinin serisini izlediğinizde çok kaliteli bir seri olmadığını biliyoruz. Ama hanımefendiyi oynatacak kadar da kalitesizleştirmenin bir manası yok. Sırf kendi reklamlarını yapabilmek için, Siccin'e daha fazla insan gelsin diye merak uyandırmak için böyle bir iş yapmışlar. Bence gereksiz olmuş. Hadi film sektörü kendi reklamını yapmak için bunu yaptı. Gratis tekrardan bir indirim yapıp tekrardan insanların saç baş birbirlerine girdikleri videolarla karşımıza çıktı. Ya aslında Gratis'i burada çok kınadığımı söylemek istiyorum. Kendi çalışanına bu kadar büyük zulmetmenin bir manası yok. Oradaki çalışanların çok fazla yoruluyor. Yerde oturup yemek yiyecek kadar yorgun insanlar. Belki öğle saatinde yemeğe çıkamayacak kadar çalıştılar. Sen bunu tekrardan indirim yaparak kendince reklam yapmaya çalışıyorsan gerçekten Gratis kalitesizliğini ortaya koyuyor. Ve eklemek istediğim birkaç cümleyle bu videoyu bitireceğim. Bir kadın olarak hem cinsinden bu kadar utandığım video ya da bu kadar utandığım bir alan olmadı. Evet, ekonomi kötü, farkındayım. Evet, bir şeyin fiyatı 2 katına 3 katına çıkabiliyor, farkındayım. Ama bu izdiham yaratacağımız anlamına gelmez. İnsan gibi sıramızı bekleyerek istediğimiz ürüne ulaşmak zor değil. Bu zor değil, gerçekten değil. Arkadaşlar, yapmamız gereken sadece sıra beklemek. İnanın bana, böyle yaparak ne istediğiniz ürünü alabilirsiniz, ne memnun ayrılabilirsiniz ne de keyif alabilirsiniz. Alışveriş yapmak demek keyif almak demek. Ama siz burada keyif almıyorsunuz. Aksine bir savaşa giriyorsunuz. Galip geldiniz mi, gelemediniz mi? Bunu yaşıyorsunuz ve ayrılıyorsunuz. Gerçekten böyle bir konuyu konuştuğum için çok üzgünüm. Üzerine daha fazla söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.